Uzun süredir iş bulmak için bekleyen ve açlıktan her şeyini satmak zorunda kalan iki çocuk babası bir adam. Nihayet iş bulma şansı ayağına gelince bu fırsatı kaçırmaz ve iş için gerekli olan bisikleti evindeki yorganlarını satarak alır. İşbaşı yaptığı ertesi günse bisikleti çalınır ve bütün umutları yerle bir olur. İşte o zaman İtalya'nın her köşesinde bisikletini çalan hırsızları aramaya başlar. Az önce olay örgüsünü anlattığım bu film bin dokuz yüz kırk sekiz yılında çekilen İtalya yapımı Bisiklet Hırsızları filmi. Bartolini'nin aynı isimli bin dokuz yüz kırk altı tarihli romanından uyarlanan filmi Zavatti'nin senaryosuyla birlikte Vittorio De Sica bin dokuz yüz kırk sekiz yılında sinemaya uyarlamıştır. Döneminin en iyi filmlerinden biri olan Bisiklet Hırsızları birçok dalda ödül almış ve aday gösterilmiştir. Gündelik yaşantının en iyi dramasını yansıtan filmler arasında yerini almış ve konumunu yıllardır korumayı başarmış olan Bisiklet Hırsızları'nın özetine geçelim. İki çocuk babası Anthony Ricci, iş bulma kurumuna başvuruda bulunmuş ve nihayet iş bulabilmiştir. Bir reklam afişinde çalışacak olan Anthony'ye bu iş için bisiklet gerekiyordur. Fakat aç kaldıkları için karısı Maria ile birlikte rehine vermiştir bisikletini. Eve gittiğinde karısına bu durumu açıklar. Karısı Maria de çeyizlik yastık yorganlarını toplayarak kocasıyla birlikte satmaya gider. Ardından bisikleti rehinciden alan Anthony ve Mary geri kalan zamanlarının nasıl güzel geçeceğini düşünmeye başlarlar. Karısı Mary, Anthony'ye bir yerde durması gerektiğini söyler. Ardından Mary'nin gittiği yere peşinden giden Anthony, karısının günümüz falcılarından fırlamış olan ulu kişiye para verdiğini görür. Bu kadın Mary'e kocasının iş bulacağının müjdesini daha öncesinde ona vermiştir. Anthony ise böyle insanların nasıl kandığını karısına alaylı bir tavırda sorar. Ardından doğruca eve koyulurlar. Ertesi gün büyük bir heyecanla uyanan Anthony, işe geç kalmamak için oğlu Bruno ile birlikte yola koyulur. Afiş nasıl asacağını öğrendikten sonra Roma'da afiş asmaya başlayan Anthony bir merdiven sayesinde duvara çıkarak afişleri tutkalla yapıştırmaya başlar. Bunu yaptığı sırada iki üç kişi Anthony'nin başıboş bisikletini dikizliyordur. Ardından genç bir çocuk çıkarak bisiklete biner ve Anthony'nin bisikletini çalar. Anthony peşinden koştuğu sırada karşısına başka biri çıkarak onu yavaşlatır. Hırsızın arkasından koşturmaya başlayan Anthony maalesef çocuğu yakalayamaz ve bütün dünyası orada başına yıkılır. Karakola gidip şikayette bulunsa da Anthony için sonuç değişmeyecek gibidir. Çünkü oradaki memur bulunma ihtimalinin olmadığını, kendi çıkıp ararsa daha iyi olacağını söyler. Anthony de eve gidene kadar bakınır. Saat yedide babasının onu almasını bekleyen Bruno ancak yarım saat sonra geldiğini gördüğü babasına bisikletini sorduğunda bozuldu yanıtını alınca boynu bükük bir şekilde babasıyla eve döner. Akşam üzeri bir arkadaşından yardım isteyip bisikletini nasıl bulacağını düşünmeye başlayan Anthony, ertesi gün oğlunu da yanına alarak toplam beş kişi bisikletlerin ve parçalarının satıldığı yere gelirler. Seri numarasını bilen Anthony ve ekibi bisikleti parçalarından tanımayı amaçlarlar ama elleri boş dönerler. Çünkü böyle bir yerde bisikleti bulmak neredeyse imkansızdır. Yağmur yağdığı vakit Anthony arkadaşlarından ayrılır. Bir köşede yağmurdan kaçmak için durduğu vakit Hırsızı görür, hem de kendi bisikletinin üzerinde. Yanında yaşlı bir adamla konuşup ona para verdiğini gören Anthony hemen bu çocuğun peşine takılır. Maalesef hırsızı yakalayamaz ama geri döndüğünde hırsızın konuştuğu yaşlı adamı bulmaya başlar. Bu yaşlı adamı bulduğunda onu kiliseye kadar takip eder. Ayin yapmakta olan kilisede adamı kafa kola almaya çalışan Anthony, cahil ve yaşlı numarası yapan bu adamdan bir türlü laf alamaz ve en sonunda adamı gözden yitirir. Bitkin düşmüş ve çaresizlik içinde oğluyla birlikte eve doğru yol almaya başlarlar. Çaresizlikten mahvolmuş haldeyken açlığını unutmuş olan Anthony oğlunu bir restorana sokar ve karnını güzelce doyurur. Her şeyi boş vermeye çalışsa da aklı o bisiklettedir ve son çare olarak Mary'nin gittiği ve onunla dalga geçtiği ulu kişinin yanına uğrar. Bu kadından hiç umut verici sözler işitmez Anthony. Ya bisikleti şimdi bulacaktır ya hiç. Dışarı çıktığı an karşısına bu hırsız çıkar birdenbire. Şoke olan adam hırsızı silkeler ve bisikletin nerede olduğunu ona sorar. Çocuğu evine kadar sürükleyen Anthony bu hırsızdan tek kelime dahi alamaz. Hırsız yaptığını inkar ediyordur ve aksini söylemiyordur.
No, tu non te ne vai, mica so scemo. Hai capito che non te ne vai?
E piantala, non mi tocca, ma chi t'ha mai visto a te? Levatemelo davanti.
Birden sara nöbeti geçirmeye başladığını görünce Anthony çocuğu bırakır ve etrafındaki kalabalıktan yuhalamaları işitir. Camdan da hırsızın annesi Anthony için katil diye bağırmaya başlar. Tam bu sırada akıllılık edip polis çağıran Bruno, gelen polisle birlikte baba oğul hırsızın evini aramaya başlarlar. Polis memuru Anthony'ye elinde bir kanıt yoksa hiçbir şey yapamazsın der. Bundan dolayı hem istikrarı kırılmış hem de yorgun düşmüş olan Anthony en sonunda vazgeçer ve oğluyla o sokaktan bağırmalar eşliğinde ayrılır. Kalabalık bir caddenin kaldırım taşında oturan Anthony ve Bruno'nun çaresizlikleri yüzüne yansıyordur. Bu sırada caddenin köşesindeki bir sokakta boş bir bisikleti gözüne kestirir Anthony. Bir oraya bir buraya giderek içinde karar vermeye çalışır. Bruno'ya para vererek ona tramvaya binip eve gitmesini söyler. Ardından bu sokağa girerek bisikleti çalar. Tam o sırada bisikletin sahibi apartmanın merdivenlerinden inerek hırsız diye bağırır. Ne kadar hızlı sürerse sürsün babasının yakayı ele verdiğini gören Bruno ağlaya ağlaya dayak yemeye başlayan babasının yanı başına gelir. Bisikletin sahibi Bruno'yu görünce Anthony'ye çocuğuna iyi bir örnek oluyorsun deyip şikayetinden vazgeçerek onu bırakır. Çaresizliklerin üzerine bir de şok geçirmiş halde yollarına devam eden baba oğul gözyaşları içinde evin yolunu tutarlar. Filmin başlangıcıyla bitişindeki duygu tezatlığını eminim sizler de fark etmişsinizdir. Şöyle ki filmin başında nihayet iş bulup bisiklet alabilecek paraya da sahip olan bir adamken, filmin sonunda hiçbir şeye sahip olamayan, elindeki işi ve bisikleti de kaybetmiş bir adama dönüşen Anthony. Onu yavaş yavaş çaresizliğe götürense yaşadığı olaylar ve elinden hiçbir şeyin gelmiyor oluşuydu. Bu da adamı mahvetmeye başladı. Oğluyla kaybolan bisikletini her yerde aradı. Aslında aradığı sadece bisiklet değildi. Huzurdu, paraydı ve iyi bir gelecekti.
İşte bunları kaybetti Anthony. Yaşadığı iyi olaylar kadar kötü olaylar silsilesini de bu kadar çabuk yaşayan yoksul babanın gözyaşları içinde evine döndüğü son sahnenin vuruculuğu mu desem, yoksa babasını bu halde görüp hiçbir şey yapamayan çocuğunun çaresizliği mi daha can yakıcı bilemedim. Bir buçuk saatlik filmin bir saat boyunca bisikletinin hırsızını aramaya çalışan Anthony'nin kararlılığı ve parasız günleri yaşamak üzere oluşunun korkusu onu en sonunda bir hırsıza dönüştürmüştü. Çünkü yapacak hiçbir şey kalmadı. Eve gidip aç bir şekilde oturacak ve iki çocuğuna nasıl bakacağını bilemeyip çaresizce düşüncelerle savaşacaktı. Karın açlığı mı onu bitirecekti yoksa düşüncelerinin onun beynini yemesi mi? Filmi kaç defa izlersem izleyeyim beni derinden etkiliyor ve mahvediyor. Özellikle Bruno'nun hüzünlü bir şekilde gözlerini babasına diktiği sahneler. Ayrıca filmin sonlarına doğru Anthony'nin çocuğa tokat attıktan sonra tek başına yaşlı adamı aramaya çıktığı vakit denize düşüp boğulan bir çocuğu Bruno sanıp paniklediği andan sonra oğlunun yanına gidip ona bir şey olmadığını görünce belli belirsiz sevindiği sahne de çok iyiydi. Anthony karakterinin olayları çözmek için hiç pes etmemesi onu çözümün dibine kadar getirmişti. Önce bisikletinin parçalarını aradı, ardından yaşlı adamın peşinden kilometrelerce koştu. En sonunda vazgeçmek üzereyken hırsızla göz göze geldi. Ama herkes bir bütünmüş gibi onu karşısına aldı. Kimse ona inanmadı, bilakis hırsızı destekledi. Bu oyunun içine düşmüş halde kendini bulan adam sağlıklı düşünmeye vakit bulamayınca kafayı yemek yerine kolay yoldan bisikleti almayı denedi. Çünkü onunkine kolayca sahip olmuşlardı. Bundan dolayı Anthony'nin hırsızlığa gönlü razı olmadan davranması onun çaresizliğinden kaynaklı. Ama bu son farklı bir şekilde de bitebilirdi. Yani sözünü ettiğim gibi delirme noktasına gelip kendini başka yerde de bulabilirdi. Fakat evde onu kendisini düşünen karısı ve beslenmeye muhtaç bir bebeği vardı. Hırsızlığına şahit olan Bruno'nun gözyaşları kadar kendi gözyaşları da açlığının çaresizliğinden kaynaklıydı. Biliyor Anthony çünkü o günlerin acısını ve umut kırıcılığını. Hiç beklenmedik anda gelen mutsuzluk ona ve ailesinde o kadar kısa süre durmuştu ki gittiğinin farkına varmak şöyle dursun kabullenmek dahi istemiyordu adam. Elinden gelen her şeyi yapmıştı. Polislerin bile hiçbir şey yapamadığı şu durumda oğluyla sokak sokak bisikletini aradı. Bisiklet o kadar önemliydi ki onun için kimse anlayamazdı onu. Zaten kendisi de diyordu anlatamam diye. Bundan dolayı yaşadığı acı ve hayal kırıklığı onu ilgilendiren bir şeydi. Kimseye anlatamaz, anlamalarını bekleyemezdi. Telafisi zor olan bir mutluluğun kalıcı acısını yaşamak zor. Bu düşünceyle belki de evin yolunu tuttu gözyaşları içinde. Filmi izlemeyenler varsa muhakkak izlemeliler. Eski ve kült yapım filmler gerçekten çok vurucu oluyor. Ayrıca bu filmin hala eskimemiş olması da duygularının kalıcılığı ve evrensel oluşundan kaynaklı. Oyunculukları zaten tek sözüm yok. Harika ve ötesindeydi. Tıpkı bunun gibi filmler beni her zaman ayrı yerlere götürürler. Kimi zaman o anlara yani geçmişe, kimi zaman da çaresizliğin dibine. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum.